Ayrıca ülkemizde barışın, sevginin, kardeşliğin, özgürlüğün oluşması için yaşamı boyunca mücadele etti. Kendi öğretisince hakkı hakikati özünde görüp bu yüzden enel hak diye cümle aleme bir nazarda bakıp eline, beline, diline, aşına, işine, eşine sahip çıkmayı kendine ilke edinen Sakine Ana, şimdi sevenlerinin, gönül dostlarının, arkadaşlarının, yoldaşların, komşuların, tüm canların huzurunda bilerek ya da bilmeyerek bazılarınızın gönlünü kırmış ya da incitmiş olabilir ya da üzerinde başka haklarınız kalmış olabilir. Sizler Hakk'a uğurladığımız Sakine Ana'ya bütün haklarınız için gönül birliğiyle canı gönülden rızalık veriyor musunuz? Rızalık veriyor musunuz? Rızalık veriyor musunuz? Hak aşkına diyen dilleriniz dert keder ağracı görmeye, verilen rızalıklar hak katında kabul ola ve cümle geçmişlerimizin devri daim ola. Bildiğiniz gibi bu evren maddenin değişimi ve oluşumundan başka bir şey değil. Evrende hiçbir şey olduğu gibi ve olduğu yerde kalmıyor. Biz buna devriye diyoruz. O nedenle devriye ve yolumuzla ilgili birer nefes ve gülbengimizle erenlerin her nereye bakarsam hakkın cemalini görürüm kelamındaki gibi bizler de özümüzü birleyerek, birleşerek tevhid olacağız. Bütün varlıkların hakkın bir parçası olduğuna ikrar verip haktan Sakine Ana için iyi dileklerde bulunacağız. Hak ve hakikat aşkına, eli erde, yüzü yerde, özü dar Mansur'da. Hak ve hakikat yolunda, erenler meydanında, pir divanında. Vardan var oldum, bir tende can buldum, bir nefeste özgür oldum. Şimdi can cana, gönül gönüle, Hakka yürüyen Sakine Ana etrafında cem oldu. Ey canlar, yol erenleri der ki, ne eksiğim vardı ne de bir fazlam, var oluşta olan varda idim ben. Ne bir gayem vardı ne de bir çabam, zerrenin içinde zerre idim ben. Durup dinlenmeden yollara çıktım. Ne yoruldum, ne usandım, ne bıktım. Alemler arası kozmik ışıktım, evreni ışıtan nurda idim ben. Bir alev topunda kaç kez patladım. Bir alemden diğerine atladım. Hakkın parçasıyım ve ispatladım. Yanardağ lavında korda idim ben. Kaç kere göklere aldığım oldu. Bulutları tutup sağdığım oldu. Rüzgarla karışık yağdığım oldu. Doluda, yağmurda, karda idim ben. Evreden evreye nice çark oldum. Nice hayat buldum, nice gark oldum. Adem sıfatına girdim, fark oldum. Denizde, havada, yerde idim ben. Binde birim Gizli sırrı vermedi, nice akıllının aklı ermedi. Bakar körler baktı, hakkı görmedi. Cahilin gözünde perde idim ben, cahilin gözünde perde idim bendir. Erenlerin dediği gibi sonsuzdan gelip sonsuza giden bu alemde bizler her an değişim ve oluşum içerisindeyiz. O nedenle bu alemi çok seyrettik. Yeri geldi, bulut olup dağları, denizleri, ovaları, vadileri aştık. Gahi gökte uçtuk, gahi süründük, gahi gizlendik de gahi göründük. Tabiatta bin bir hale büründük, milyarlarca canlı türde görünerek. Böylece devre alem içerisinde süreçler zincirini izleyerek, zaman zuhur olduğunda ana bedenine düştük, bir can olduk. Özümüzü tanıdık, yol olduk. Geleceğe koştuk umutla, işte böyle böyle kendimize döndük. Sakine Ana da bir devrini tamamlayarak Hakk'a geri döndü, Hak'la hak oldu. Böylece yeni bir dona, yeni bir cana karışacak. Bedeni canlı cansız her şeye sinecek ve bu sonsuzluk aleminde her zaman var olacak.
Dayı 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 bekesamın dayı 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 bekesamın dayı felek imiş biyo şiya her doşayı felek imiş biyo şiyo her duşayı. Kalktı havalandı gönlümün kuşu, koymayınca bu can ayrılmaz sende. Hakkın Azrail'i döksün bendinde, almayınca bu can ayrılmaz sende, ayrılmaz sende. Yine doyum oldu dağların başı, dideleren aktı kan ile yaşı. Cenazem altında musalla taşı, koymayınca bu can ayrılmaz sende, ayrılmaz sende. Pir Sultan Abdalım, gönlüm rızada, pirim binmiş ata, gelir gazada, doldur ver badeyi, hüsnü rızada, içmeyince bu can ayrılmaz sende, ayrılmaz sende.
Doldur ver badeyi hüsnü rızada, hüsnü rızada. İçmeyince bu can ayrılmaz sende, ayrılmaz sende.
Devri daim olsun. Buyurun. Değerli canlar, böylece buradaki hizmetimiz tamamlandı.
Takabilir miyim? Pardon. Tam denk gelsin. Geldi, geldi, geldi. Geldi abi. Bunun gelmedi.